Az önceki konuya bağlı olarak yine bir konu konuşmak istiyorum. O konuda şu. E, bizim ülkemizin gençlerinin biraz daha siyasallaşması, politikaya yönelmesi, onun hakkında konuşması, kafa yormasının yanında e, az önce bahsettik birçok ülkedeki gençlerin ülkeyi kimin yönettiğine dair başbakanına, cumhurbaşkanına, e, hatta bazı ülkelerde krallıklar devam ediyor Avrupa'da da. Bilgileri yok. Yani bilmiyorlar. Çünkü çok da umurlarında değil açıkçası. Orada bir sistem var. E, bu sistem, buna devlet hafızası diyoruz. Bir sistem var ve gelenler sadece nüans farklarıyla devam ediyor. Kurulmuş bir sistem var. Ee, biz de her gelen, yani bu mevcut iktidar için konuşmuyorum. Her gelen iktidar, her gelen üst makamda, üst mevkide olan e, bakanlar, e, devlet adamları sürekli bir değişime gitmeye çalışıyor. Onun için Türkiye'nin de e, çok süregelen bir politikası olmadığı için sürekli bir, bir farklılaşma var. E, bahsettiğimiz gibi yani çok konuyu dağıtmak istemiyorum. Ana konudan sapmayayım. Az önce çok saptım bir önceki konuşmada. Ülkemizde e, gençler siyasallaşırken, politikanın üstüne düşerken yurt dışındaki e, gençlerin bu tarz konulara çok da ilgisi yok, bilgisi de yok ve ihtiyacı da yok. Bu onlar için güzel bir şey. E, farklı fikirlere e, yönelebiliyorlar. Daha rahat kafayla derslerini çalışıyorlar. E, ve teknolojiye ulaşımları tabii ki daha rahat ve kolay. Çünkü kendi ülkeleri ya da e, ekonomik işbirliği yaptığı ülkelerde bu tarz firmalar var, üretimi yapan direkt olarak. E, o yüzden daha rahatlar. E, ve bazı gençler e, şunu yapıyor yani orada ithal, yani bir sorun uyduruyorlar. Yani onların ülkelerindeki sorun şu: seksen üçüncü cinsiyet var mı mesela? Bilmem kaç yüz küsür tane cinsiyet mi varmış? Öyleymiş. Bilmem ne hetero, ketero, cetero, betero bir şeyler söylüyorlar. Bu cinsiyet de sayılmalı. Yani adamın derdi bu. Yani filmde neden Asyalı yok? Bu filmde neden erken ölüyor Asyalı? Neden İşte biz ırkçı söylememek için ne gerekiyor? İşte, işte zenci bir siyahi falan. Biz de gerçi öyle renk konusunda ırkçılık yapan bir ülke değiliz ama gerçi böyle söylemek bile bir ayrımcılık yapmak oluyor. Ee, ama yani söyleniyor, yani yapacak bir şey yok şimdi. Nasıl tarif edeceğim? İşte onlar filmlerde kötü karakter olmasın. İşte başrole onu koyalım. Elf yapalım ama siyahi olsun elf. Siyahi elf mi olur? Yani maalesef yasasında şeyine uygun değil yani. Adamların derdi bu. E, neden dizilerde eşcinseller yok? Ve adamların sorunu bu. Yani kendileri sorunları olmadığı için ülkelerinde öyle problemler olmadığı için adamlar kendileri bir taraflarından e, sorun uyduruyor. Yani <laughs> bana komik geliyor ve e, bunu da pompalayan, ilk podcast'imde de konuşmuştum. E, belli e, şeyler var. E, nasıl diyelim? Şirketler var. İşte mesela Netflix bunun pompalayıcılarından bir tanesi örneğin. E, işte Netflix Türkiye'de de var. Yani işte bizde Exxen falan sonradan girdi. E tabii ki Exxen'in Netflix'le yarışması çok mümkün de değil. Yani global bir şeyle lokal bir şey arasında konuşuyoruz. Tabii ki Türkiye'de Exxen belki daha fazla tutulabilir. Şu an öyle değil tabii ki de. Yani tutulabilir. E, o ayrı bir şey ama Türkiye'de Netflix'in bir e, pazara ilk girenlerden birinin olması da, yani ilk girenin olması da onun avantajı. E biz orada izliyoruz. Bizim bazı gençlerimiz var. Yani böyle politika konusunda sadece e, mevcuttaki iktidar bize çok baskı uyguluyor. E, din görüşü çok yüksek. Biz rahatla, rahat olmak istiyoruz. Kardeşlik, e, beraberlik, herkese eşit olunsun e, falan deniliyor. İşte biz de filmlere siyah koy. Ya kardeşim senin ülkende yok ki. Bak şimdi yeni yeni gelmeye başladı. Özellikle Sudan bölgesi. Önceden Ganalılar, Nijeryalılar falan geldi. Bu saatçi dediğimiz kısım aslında bu Gana-Nijerya bölgesinin e, çocukları buraya okumaya geliyorlardı. Galiba Mali'den falan da vardı. Şimdi Sudanlılar çok geliyor. Ee, bizim bizde de olsun bizim film. Ya bizde yok ki. Asyalı da olsun. Çok yok ki. Yani kusura bakmayın ama bize koymamışlar arkadaşlar. Bizde onlardan yok yani.
İşte e, ırkçılık yapıyorlar, bilmem necilik yapıyorlar. E, bizde de e, işte biz de çok etnik kökeni çok fazla olan bir ülkeyiz. E, hatta böyle Bahçeli'nin konuşması da var. O saatte etnik usnur falan <laughs> diyor. E, dil sürçmesi yaşıyor orada. O bir ara çok popüler olmuştu o videoda. Yani bilenler bilir. Böyle e, bizde de var. Bizde de şunları eziyorlar. Yurt dışında da filmlerde de bu çok pompalanıyor. Özellikle Fransa'nın çok pompaladığı bir böl- bölge var yani. Bir etnik unsur var. Ee, özellikle son dönemlerde Suriyeliler için e, Avrupa'dan çok yine bir pompalama var. Bizim e, bu dışarıdan kendine dert ithal eden arkadaşlarımız, çünkü ülkenin çok mevcut problemi yokmuş gibi, hiçbir derdimiz yokmuş gibi, hayat refah seviyemiz çok yüksekmiş gibi e, elin Norveçlisinin, elin Amerikalısının, elin Almanının dertlerini ithal etmişler bizim ülkemize. Ya bizim ülkemizde problem sence şey mi yani, dizide neden doksan üçüncü cinsiyetteki adam niye oynamıyor? Ya bizim problemimiz sence o mu yani? Ben bunu merak ediyorum. Ya bizim dışarıdan dert ithal etmemize gerek yok. Zaten dışarıdan yeterince ithal şey alıyoruz. E bir de adamın derdini falan almayalım yani ithal olarak. Ya bu gençler zehirleniyor falan kafasına da girmeyeceğim. Avrupa'nın oyunlarına da girmeyeceğim. E tabii ki dışarıdaki ülkeler senin ülken üzerinde e, şey yapacaklar yani e, oyun oynayacaklar seni. Bizi Avrupa sevmiyor zaten. Dış dünya bizi sevmiyor. Neden sevsin ki? Yani adamlar yıllar yıllar boyunca bizle uğraşmışlar. Yani biz Anadolu toprağına geldiğimizde şu an Avrupa'nın bir kısmı zaten şu andaki topraklardaydı bin, bin küsur sene öncesinde. Biz Anadolu'ya geldik. Onları oraya kavimler göçü zaten Çin'den bizim böyle yürümemizle olan yani ç- çağ kapatıp çağ açıyoruz yani. Böyle bir milletiz ve bizden illallah etmiş bir Avrupalı var. Ee, tabii ki bizi sevmeyecek. Ne yani, çok hoşuna mı gidecek? Adamlar hala seni kendine bir tehdit olarak da görüyor. Yani, yani tehdit olarak görmese bile e, ondan evvel şu, şu olarak düşünüyor. Tehditten evvel de şunu düşünüyor. Zamanında onların gücü varken bizi ezler, şimdi güç, güç bizdeyken biz onları ezelim. Bu normal hayatta da böyledir. Birebir yaşamınızda da görürsünüz. Adamların güç elindeyken tabii ki senin üstüne baskı uygulayacak. Senin üstünde oyunlar da oynayacak. Bunlar çok doğal şeyler. Ee, ama şu anki mevzu o değil. Bizim gençlerimizin de bilinçler, bilinçlenmesi lazım. Mesela Bugün Atatürk'ü çok seviyorlar. Herkes Atatürk'ü yere göğe sığdıramıyor. Ya Atatürk şey mi? Bak bunu da son zamanlarda hep dilime pelesenk oldu diyoruz ya. Dilime takıldı yani bu konuda. Bunu da söyleyeceğim. Atatürk şey mi yani, işte Atatürk'ün ilkelerini sana ezberletiyorlar okulda. Sınava giriyorsun, soruyorlar işte Y K S mi artık ismi şu anda ne bilmiyorum, sürekli değişiyor onun da. Y K S'ye girerken de sana onunla ilgili bir soru falan soruyorlarsa soruyorlar. E zaten biliyorum ben lisans falan kazandıysam üniversitede o soruyu yapmışım biliyorum. Şimdi tek tek işte Atatürk'ün ilkeleri şunlardır. Bu, bu mu yani? Üstünden ezberleyelim. Atatürk seksen birde şurada doğdu. otuz sekizde şurada öldü. Bu mu? Atatürk'ün fikirlerine inmek. Şu anda o Atatürk'ü çok seviyor. Ben en büyük Atatürkçü benim. Bilmem ne diyenler, vallahi yemin ediyorum size. Şaka da yapmıyorum. Eğer bugün Atatürk o ilk mücadele zamanlarında yaşıyor olsalardı bu fikirlerle Atatürk İstiklal Margil mahkemelerinde onları yargılardı yani. Atatürk'ün fikirlerine o kadar zıtlar. Ve fikirleri de gerçekten zehirli bazılarına. Bunları bilmiyorlar da. Farkında da değiller. Hayır bilmiyorsun deyince ben de her şeyi çok iyi biliyorum. En büyük Atatürkçü benim. Atatürk'ü en iyi ben anladım demiyorum da. Ama Atatürk'ün şunu, şunu anladım yani. Atatürk dedi ki, ya Atatürk'ün fikri bu. Atatürk'ün ağzından çıkan bir söz değildir bu. Atatürk'ün sözü şu. Aslında belirtmek istediği şey şu. Atatürk o dönemde bir halk var ve e, her ne kadar milli mücadeleyle ülkeyi kurtarmış olsa da e, halk e, bir tebaa olmayı e, artık kabullenmiş. Yani köle olmayı, kul olmayı istiyorlar. Atatürk onlara cumhuriyet veriyor, özgürlük veriyor. Halk cahil kalmış, halkı e, cahillikten çıkarmak istiyor. E, bunlar için uğraşıyor. Ama halk da tam tersi. Halk bunu istemiyor. Sen diyor ki benim e, fikirlerime neden müdahale ediyorsun? Ben tebaa olmak istiyorum. Ya aslında Atatürk'e karşı çıkarken özgürlüklerini kullanıyorlar ama kul olmak için özgürlük kullanıyorlar mesela. Saçmalığa bakar mısın?
Yani Atatürk'ün onlara armağan ettiği şeyi kullanıp <laughs> eskiye dönmek istiyorlar. Bir tarikat şey, tarikatın içine girdiğinde özgür olabiliyor musun? Fikrini mesela söyleyebiliyor musun? Sana özgürlük veriyorlar mı? Hayır, vermiyorlar. Bir padişahın yönetiminin altına, bir kralın yönetiminin altına girdiğinde fikirlerini beyan edebiliyor musun? Hadi git ülkenin padişahını eleştir. O dönemde padişahı eleştirenler <laughs> ne olmuş? Hadi bak. Ama bugün ülkenin cumhurbaşkanını eleştirebilirsin. Hakaret değil bakın. Başbakanı, cumhurbaşkanı, her şeyi eleştirebilirsin. Sana bu hakkı veriyor. Sana seçme hakkı veriyor, seçilme. Sen fakir olarak doğmuş olabilirsin. Ama sana bu çarkı kırmak için bir fırsat veriyor Cumhuriyet. Sana sonsuza kadar fakir olacaksın, kul olacaksın, köle olacaksın demiyor. Ama adamlar yani hayır ben inatla kul olacağım diyor. Atatürk halka rağmen, halkın iyiliği için halka karşı durarak bir hareket etmiş. Atatürk'ün fikri budur zaten. Sizi desteklemiyor olabilirler, sizi kötülüyor olabilirler. Size her şey diyor olabilirler. Ama halkınızın iyiliği için bazen halkınızın da karşısında duracaksınız. Atatürk zamanında bunu yaptı. Ama halkın iyiliği için, bu fikirler ülkeyi, halkı ileri getireceği için bunu yaptı. Saçma sapan fikirler değil. Her şey karşı olmak, muhalefet olmak değil yani. Atatürk her şey muhalefet miymiş? Yani konu bu. Çok yine sonlara doğru dağıldık. Yine gençler üzerinden bir konu üzerinden gideceğim. Sonra artık ne konuşacağımıza bakarız. Çok bir gündem yok çünkü. Deprem üstünden de yine belki bir son bir değerlendirme yaparız en son kapatırken. Yine konuşuruz.